Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugün Arefe günü. Biz nereye geldik?
Yemek yemeye.
Kahvaltı yapacağız değil mi? Saçlarını niye taramadın? Niye taratmadın?
Bana sonra dolgu doş.
Evet, ablasının saçlarını yapmasına izin vermedi. Hatta benim yapmama da izin vermedi.
Yapmana izin verdim.
Çıtır ekmek mi yiyeceksin şimdi?
Ya bak.
Evet. Babamız her zamanki gibi. Telefon başında. Şimdi biz kahvaltıya geçiyoruz. Görüşürüz.
Zeynep, ne yapıyorsun? Arkadaşlar bugün Arefe alışverişimizi yapıyoruz. Bayrama hazırlık yapıyoruz. Şu an Dudullu'dayız, bir tane köprünün üzerinde. Zeynep sevdi mi burayı? Köprünün üzerindeyiz şu an. Dudullu bu AVM var, Metro Corner. Burada kahvaltı yapmıştık. Şimdi alışverişimizi yapıyoruz. Annesiyle Zehra kıyafet bakmaya gitti. Biz de Zeynep'le geziyoruz. Zeynep, neye bindik biz?
Trene.
Trene mi bindik yavrum?
Evet.
Hadi gezmeye devam edelim. Tom mu bu?
Evet.
Sevdin mi bunu? Güzel mi?
Evet.
Bir de burada küçük Tom da var. Bak, ay, İncila mı yoksa?
Hayır, Angela.
Bak. Hani nerede Angela?
Bak.
Bu mu Angela?
Evet. Çok güzel.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bayram için alışverişe gittik. Şimdi kızlar geliyorlar. Yavaş yavaş kıyafetlerini deneyeceğiz. Gelin kızlar, giydiğiniz ilk elbiseyi gösterin bize. Evet, çok güzel. 10 üzerinden 10 ama birazcık uzakta duralım. Evet, bu ilk elbiseleri. Şimdi ikinci elbisenizi giymek için sizi deneme odanıza alalım. Ve ikinci elbiselerle kızlar piste geliyorlar. Hadi bakalım. Evet, ikinci elbiselerimiz de hazır. Bunlar şort tulum. Şort tulum. Böyle uzakta durun ki videoya alabileyim kızlar sizi. Evet. Bunlar da çok güzel. Şimdi üçüncü elbiselerimizi giymek için odamıza doğru gidiyoruz. Bay bay. Ve üçüncü elbiselerimiz de kızlar karşınızda. Buyurun kızlar. Evet. Zeynep'inki biraz bol oldu. Onu daraltacağız. Biraz uzakta duralım kızlar. Görülsün. Evet, Zeynep'in elbisesi biraz bol olmuş. Onu şimdi arkadan bir toparlayacağız yanlardan falan. Ama gayet güzeller. Tabii günlük için aldık bunları. Günlüğe rahat rahat giyecekler. Evet, çok güzel. Şimdi diğer elbiselerimizi giymeye. Ve son kıyafetlerimizle kızlar karşınızda.
Evet, çok güzel. Zehra'nın biraz askıları uzun geldi. Onları şimdi hemen düzelteceğiz. Evet, arkadan hemen onları düzelteceğiz. Zeynep çok şeker oldun. Evet, bu bayramda çocuklarımız yine çok mutlu oldular.
Ve bir müzik karşımızda.
Evet. Ve müzikle videomuza veda ediyoruz. Zeynep'ciğim pisti alalım size.
Gel.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar.
Bugün bayramın birinci günü, Kurban Bayramı birinci günü. Kahvaltımızı yaptık. Bayramlaştık. Sonra birazdan kurbanımızı kesmeye gideceğiz.
Evet.
Arkadaşlar her sevdiklerimizin Kurban Bayramı'nı kutlayalım buradan.
Evet, herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun, mübarek olsun.
Evet, Zeynep topladığı bahşişleri biriktirmeye çalışıyor.
Evet. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum herkese.
Hoşça kalın. Hayırlı bayramlar. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Şöyle Zehra'yı da gösterelim. Evet. Biz bugün Bolu'ya pikniğe gidiyoruz. Bayramın 4.
Bayram, evet.
günü, son günü, son izin günümüzde değerlendireceğiz.
Son günü.
Ailecek gidiyoruz. Eşimin ailesi Ankara'dan geliyor. Biz buradan çıkıyoruz.
Gözüküyorsun kızım bak. Gözüküyorsun bak.
Gözüküyorsun Zeynep'ciğim.
Evet. Ankara'dan, İstanbul'dan birleşeceğiz ortada Bolu'da.
Evet, Bolu'da birleşeceğiz. Ve bol bol video çekeceğiz sizler için. Orada görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi piknik alanımıza geldik. Burası Bolu Dağı'nda, Bolu Dağı'nın eteklerinde güzel bir yer. İsmi de Dipsiz Köyü, Dipsizgöl Köyü. Dipsizgöl Köyü. Geldik şimdi buraya. Kahvaltımızı falan yaptık. Birazdan mangalımızı yakacağız. Tüm akrabalarla geldik. Yakın akrabalarla. Eş dostla geldik buraya. Bayağı bir kalabalık geldik. Yer çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Hem sessiz, sakin. Kimse gelmiyor buraya yani. Çok bilen yok. İsteyene konum da atabilirim. Yorumlarda yazarsanız konum da atabilirim. Merhaba Zehra, ne yapıyorsun? Sevdin mi burayı?
Yeni arkadaşlarımız var.
Kim bunlar?
Ben yokum.
<laughs>
Biz yokuz.
Mantar mı arıyorsunuz burada? Efe. Mantar mı var burada?
Olması lazım. Buldum gibi.
Hani nerede?
Kazdım, kırıldı.
Ya biraz İstanbul'la konuşsana.
Ama baya baya maden bulduk ya.
Nerede buldun?
Aa, maden.
Mantar vardı şurada bir tane. Nerede o? Şurada bir tane vardı. Nerede?
Aldık onu.
Aldınız mı onu? Yemediniz değil mi onu?
Aa, kuş geliyor.
Azıcık İstanbul'da konuş ya. Bak hemen nasıl konuşuyor.